Aç Tırtıl. Yazan ve çizen Eric Carle. Türkçesi Fatih Erdoğan. Yayın evi Mavi Bulut. Milyonlarca çocuk sayıları, renkleri, meyveleri, haftanın günlerini, gece ve gündüzü Aç Tırtıl'la öğreniyor. Tabii sağlıklı beslenmeyi de. Ama en önemlisi her geçen gün büyüyerek değiştiğimizi ve başka bir şeye dönüştüğümüzü öğreniyorlar. Kız kardeşim Krista için. Güzel mi güzel bir gece, ay ışığı bir yaprağın üzerindeki küçücük bir yumurtayı aydınlatıyordu. Güneşin sımsıcak doğduğu bir pazar günü bu yumurtadan minicik bir tırtıl çıktı. Karnı çok açtı bu minik tırtılın. Hemen kendine yiyecek bir şeyler aramaya başladı. Pazartesi günü kocaman bir elmayı başından sonuna kadar yedi ama karnı doymadı. Salı günü iki kocaman armut yedi ama karnı yine doymadı. Çarşamba günü tam 3 erik yedi ama karnı hala açtı. Perşembe günü 4 tane çilek yedi ama karnı yine doymadı. Cuma günü ise 5 tane portakal yedi ama karnını yine doyuramadı. Cumartesi günü bir çikolatalı pasta, bir dondurma, bir salatalık, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam, bir lollipop, bir dilim meyveli kek, bir sosis, bir üzümlü kek ve bir dilim karpuz yedi. O gece tırtılın karnı çok ağrıdı. Ertesi gün yine pazardı. Tırtıl yemyeşil taze bir yaprak yedi. Karnının ağrısı geçti. Artık karnı aç değildi. Üstelik minik bir tırtıl da sayılmazdı. Kocaman ve şişman bir tırtıldı. Kendisine koza denilen bir ev yaptı. Kozanın içinde 2 haftadan fazla kaldı. Sonra kozada bir delik açıp dışarı çıktı ve çok güzel bir kelebek oldu.
Hikayemiz burada bitti.